Ebu Dücane radıyallahu anh sahabenin en takvalı olanlarından bir tanesiydi. Dünyaya meyletmeyen, her sabah namazını mutlaka Mescid-i Nebevi'ye gider. Ama sabah namazından sonra Efendimiz selam veriyor, arkasını dönüyor ki Ebu Dücane böyle hızlı hızlı mescitten çıkıyor. Bir gün böyle, iki gün böyle derken Efendimiz en son Ebu Dücane'yi durduruyor. Ey Ebu Dücane diyor, nereye gidiyorsun? Ya Resulallah, acil eve gitmem lazım. Senin diyor Allah'tan ihtiyacın yok mu ey Ebu Dücane? Allah'tan bir isteğin yok mu senin? Niye dua etmeden gidiyorsun? Namazını hemen alelacele kaçıyorsun. Biz dua ediyoruz, sen de dua etsene. İhtiyacım yok. Ya Resulallah, en çok ihtiyacı olan benim, kurban olduğum Rabbime ihtiyacım olmaz olur mu? Lakin bir mazeretim var. Nedir mazeretim? Benim diyor Yahudi, Yahudi bir komşum var. O komşumun diyor bahçesinde hurma ağaçları var. Ağaçlar diyor dalları benim bahçeme doğru sarkıyor. Ve sabah diyor esintisiyle, rüzgarla diyor hurmalar benim bahçeme dökülüyor. Ben buradan diyor geç gittiğimde çocuklar uyanmış oluyor. Uyanınca küçük çocuk anlamıyor. Gidiyor benim Yahudi o komşumun diyor benim bahçeme dökülen hurmalarından yiyorlar. Ben de bunu diyor o olmasın diye, yemesin diye, yemesinler diye, çocuğumun boğazından böyle haram lokma geçmesin diye ben de gidiyorum ya Resulallah, o yüzden duaya, tesbihata kalamıyorum demiş. Hatta bir keresinde ya Resulallah gittim ki çocuğum diyor biraz geç gittim diyor, burada duaya kaldım geç gittim. Çocuğum diyor baktım diyor hurmayı almış çiğniyor. İşaret parmağımı diyor soktum çocuğumun ağzına diyor, boğazına kadar diyor ittirdim. O hurmayı diyor ağzından çıkardım, tükür dedim onu, tükür. Boğazından aşağı gitmesin o. Haram lokma gitmesin evladım dedim diyor. Bu hadiseyi Peygamberimizle beraber ayakta, mescitte ayakta konuşuyorlar. Hazreti Ebu Bekir de bu hadiseye şahit oluyor. Kurban olduğum cömert. Hemen gidiyor Yahudi komşusunun yanına. Kaç para bu bahçe diyor, bu ağaçlar. Satın alıyor biliyor musunuz? Satın alıyor, fazlasıyla parası verip satın alıyor. Ebu Dücane diyor Allah sana ve aileni mübarek etsin, sana bir hediyem olsun diyor. Al çoluk çocuğunla beraber diyor, yiyin için diyor. Evet. Ya sen haramdan Allah için sakınırsan Allah daha fazlası helalinden gönderir. Yeter ki Allah için yap. Tabi Yahudi de boş durur mu? Yahudi de bakıyor. Ulan diyor bunu ben bir şey anlamadım diyor bunlardan. Ebu Bekir geldi diyor sorumlusu sualsiz aldı bahçeyi diyor. Ben de fazla para verdi. Hadiseyi merak ediyor. Niye böyle yaptı? O da anlatıyor. Ebu Dücane'nin çocukları diyor senin bahçenden dökülen hurmaları yemesin diye. Adam şaşırıyor biliyor musun? Eve gidiyor, hanımını anlatıyor, çocuklarını anlatıyor. Ya bu diyor İslam nasıl bir güzel din diyor ya. Adam bir tane hurmanın bile diyor parmağını sokmuş çocuğun boğazından çıkarmış. Bu İslam nasıl bir din diyor ya. Araştırıyor, soruşturuyor. Sonra kelime-i şehadet getirip Müslüman oluyorlar. O Yahudi ailede Müslüman oluyor. O ağaçlar da onun oluyor. Sahabe böyle çocuk yetiştirmiş arkadaşlar. Şimdikiler gibi haram helal ya Allah'ım senin kulun ya Allah'ım modunda değil. Allah bize de öyle takvalı olmayı nasip etsin. Amin. Çocuklarımızı öyle İslami ahlakla, helal lokmayla yetiştirmeyi nasip etsin.